Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümünde ve unutulmuş araç avı serisiyle devam ediyoruz. beşinci araçtayız. Altımda Ford F yüz elli Pre-Runner var ve şimdi beşinci arabayı bulmaya gideceğiz. Bakalım ne çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Şuradakine gidelim abi. Yakındakini bitirelim. Ondan sonra takır tukur takır tukur hepsini yapacağız. Çünkü bunlar durmasın abi artık. Bayağıdır bekliyorlar. Ve hani bazı araçları hazırlanması çok uzun sürüyor arkadaşlar.
In two hundred meters, turn sharp right.
Yani o yüzden de bir an önce hepsini bitireyim. Ee, sizin de merak ettiğinizi de biliyorum.
Turn sharp right.
İnanın ben de merak ediyorum. Çok seviyorum unutulmuş araç serisini. Ama bu arabaları bulmaya giderken gerçekten bu tarz arazi canavarlarıyla gitmekte fayda var. Hem araziye de girdiğimiz için daha mantıklı oluyor. Bakalım ne çıkacak? Ne kadar sürede yapılacak? Bazı arabalar çok uzun sürüyor yapılması.
In four hundred meters, turn right.
Yani sabah başlıyorum, gece falan bitirdiğim oluyor arkadaşlar. Ee, <laughs> bayağı sürüyor.
Turn right.
Şimdi tamam, mekana geldik. Şunu kapat abi sen. Ee, her zaman ortalarda bir yer. Yani yolun üzerinde değil zaten. Aşağıda veya yukarıda abi, o fark etmez ama yolun üzerinde olmuyor. O yüzden buradan dalıyorum aşağı. Unutulmuş araçların olduğu yerlerde başka panolar ve yol keşifleri bile yapmam gerekiyor ama sırf yanlışlıkla unutulmuş araçları bulmayayım diye şu karşıdaki galiba arkadaşlar <laughs> girmiyorum buralara. Oha! Bu da değil. Peki. Burası güzelmiş yalnız ha. Neredesin? Neredesin? Acaba neredesin? Şuraya bakacağım. Oo, burada da var kulübeler. Bir an acaba o mu dedim ha. Şurada da bir kulübe görmüştük. Olsun abi. Hemen direkt şipşak bulmamak daha çok hoşuma gidiyor. Biraz arayalım, biraz değsin abi.
Bir yandan etrafa konsantre olduğumuz için bazen ağaçlara güm pat çat. Şurası ne? Oraya baktık mı? Buraya baktık. Yani ben baktık diye hatırlıyorum. Baktık. Şu tarafa doğru gidelim. Kayıp aranıyor. Arabamı bulana yüz bin lira vereceğim. Abi bir kulübe var orada. Benzettim de ha, bulduk. Bulduk. Bu olmalı. Evet bu. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum.
G M C Jimmy.
Oba. Aha.
Muy bien. I mean, Tio Oscar said his was a Chevy Blazer, but that's only because he thought it sounded better. I'll call in some transport.
Güzel. Güzel abi. Beşinci aracımızı bulduk. Kim bilir ne kadar sürecek yapılması.
I'll call you when it's done. Speak soon.
Abi hafif bir müzik sesi duyuyordum arkadaşlar. Acaba burada pano mu var dedim. Çünkü buralara girmediğim için buradaki panolar kaldı. Aslında bayağı pano da buldum. Ee, o panoları artık paketleyelim. Nerede lan bu? Hah. Hoppala. Evet abi. Şimdi arabanın yapılmasını bekleyelim. Bakalım yapıldıktan sonra biliyorsunuz kısa bir test sürüşü yapıyoruz. Sesi nasıl olacak? Gidişi nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, G M C Jimny'miz hazır. Tank gibi bir şey oldu abi. Çok merak ediyorum bunu. Çok tatlısın be. Tekerlere bakar mısın? Lastiklere, tipine, yüksekliğine. Sesi nasıl? Müthiş içi, müthiş. Oo, ne de güzel yaylanır bu ha. Şunun yüksekliğine bakar mısın? İyi de gidiyor. Ama şimdi bu arabayla otobana çıkamayız tabii ki de. Bu arabayı nerede denemek lazım biliyor musunuz? Burada. Çok tatlı be. Yalnız bayağı gidiyor. Cüssesine göre. Yol tutuşu da çok iyi. Baksana şuna maşallah.
Abi böyle klasik Amerikanların böyle bu kadar yüksek, hani Bigfoot gibi, tank gibi oluşunu veya yapılışı çok hoşuma gidiyor. Bence çok güzel duruyor. Yani bu tarz bir şeyle gezmek de ayrı bir keyif gerçekten. Dal abi. Abi şuna bakar mısın nasıl yaylanıyor ya? Sen burayı çapraz bile tırmanırsın ha. Realistik offroad ha. Oğlum çok iyi yaylanıyor ya. Güzel alet, güzel. Beğendim. Abi unutulmuş araçların hepsi güzel oluyor. Çok zevkli oluyor. Ya gerçekten arkadaşlar, kötü bir araba çıksa bile hani o ilk e, paslı halini gördükten sonra bu haline yapıp binmek insana ayrı bir keyif veriyor. Gerçekçi hissettiriyor ve ne olursa olsun arabayı beğenmeni sağlıyor abi. Araba kötü de olsa. Lastiklere bak, çok tatlı duruyor. Evet arkadaşlar, bir unutulmuş araç serisi bölümünün de sonuna geldik. Bakalım önümüzdeki serilerde hangi arabalar çıkacak? Önümüzdeki unutulmuş araçlarda hangi arabaları bulacağız? Çok merak ediyorum abi. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.